Merhabalar arkadaşlar. Şimdi benim hocam ve Eğitim Dünyası'nın birlikte hazırladığı TYT AYT Sözel Yaprak Test setimizi inceleyeceğiz. Bu setimiz hangi derslerden oluşuyor bir bakalım. TYT Felsefe Yaprak Testi, AYT Felsefe Yaprak Testimiz, AYT ve tyt Coğrafya Yaprak Testimiz, Türk Dili ve Edebiyatı AYT Yaprak Testimiz, TYT ve AYT Tarih ve Türkçe TYT yaprak testlerimiz ile beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaprak testimiz gelecek. Ayrıca ek olarak TYT Matematik yaprak testini de bu sözel seti alanlara hediyemiz olacak. Hediyemizle başlayalım. Kaç tane yaprak test var? Bakalım içlerine. Matematik yaprak testimiz de toplamda 80 tane test var. Cevap anahtarları sayfaların altında değil, hemen bu gördüğünüz turuncu kapakların veya bütün yaprak testlerde cevap anahtarları hemen ilk kapağın arkasında. Felsefeye gelelim. Felsefede TYT felsefe yaprak testinde 32 tane testimiz var. AYT yaprak testimizde de 32 tane test var. Coğrafya yaprak testlerimizde TYT'de 48, AYT'de de 48'er tane yaprak testlerimiz var. Coğrafya yaprak testimizde. Bir de AYT Türk Dili ve Edebiyatı yaprak testimiz var. Onda da 56 tane test mevcut. Tarih TYT AYT yaprak testlerimizde TYT'de 56 tane, AYT'de de 56 tane tarih yaprak testlerimizde test mevcut. Türkçe yaprak testimizde de toplamda 72 tane test var. Bu seti komple almak isteyen arkadaşlar bizim kendi internet sitemiz olan kitapkırtasiyem.com'dan, ayrıca Gitti Gidiyor ve N11 sitelerindeki mağazalarımızdan, aşağıda videonun altında linklerini paylaşacağım sitelerden satın alabilirler. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, başarılar diliyorum.